Şimdi hattımızda DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen var. Sayın Ekmen, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk efendim, iyi akşamlar.
Evet, bugün artık o tarihi karar açıklandı. Aylardır konuşuyoruz sizinle. P K K on ikinci Kongre sonuç bildirgesini açıkladı ve fesih ve silah bırakma kararını kamuoyuna duyurmuş oldu. Bundan sonra artık Türkiye'de nasıl bir süreç başlayacak? Kritik bir eşik aşıldı diye değerlendiriliyor. Siz neler söylemek istersiniz?
Efendim öncelikle bu süreci daha önceki en az on üç kez yaşanmış başarısızlıklara ve bu başarısızlıkların getirdiği yüksek bedellere rağmen başlatmayı, başlattıkları bir işi de başarıyla tamamlamayı ortaya koyan bütün aktörlere teşekkür ediyoruz. Burada Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bahçeli, İmralı ve bu çağrıya cevap veren tabii ki örgüt böyle tarihi bir kavşak noktasında bu tutumu almakla bir tebriği hak ediyorlar. Öncelikle bunu bir işin mutluluk kısmını, coşku kısmını, adeta ikinci yüzyıla gerçek anlamda bir geçiş aşamasına olduğumuz kısmını konuşmak lazım. Hep hele Sırrı Süreyya Önder'in rahmeti dolayısıyla da biz hep işin sorun kısmında, hep hüzün kısmında, hep riskler, tehditler ve sıkıntılar kısmında kaldık bugüne kadar. Bu meselenin önümüze açacağı gerçekten geniş alanı, bu, bu çözümün önümüze açacağı büyük fırsatları ve bir fesih ve silahsızlanmanın beraberinde getireceği büyük toplumsal barışın inşasına dair fırsatları yeterince konuşamadık. Bu boyutuyla <clears throat> öncelikle e, toplumda da e, çok kuvvetli bir şekilde gözüken, e, çok az ve sınırlı sayıda insanların anlamsız itirazları dışında e, büyük bir memnuniyet ve kabul gören e, ve sadece siyasetçilerin değil, e, bütün kamu görevlilerinin e, bugün e, bu ilana karşı e, kararında doğru, e, hak ettiği ağırlığı ve değeri veren ve geleceğe dair umut beslememize sebebiyet veren açıklamalarını önce bir not edelim. Ancak e, Sayın Bahçeli süreç içerisinde çok sıklıkla ifade ediyordu. E, son bir aydır da e, AK Partili siyasetçiler ile e, bürokratlardan sıklıkla duyduğumuz bir ifade vardı ki doğru bir ifadeydi bu. E, böyle bir fesih kararı bir son değil bir başlangıçtır. E, ve bu başlangıç hedefini gerçek anlamda demokratik, çoğulcu, katılımcı, özgürlükçü, e, yurt içerisinde güvenlik, huzur, hukuk ve müreffeh e, bir ülke, yurt dışında itibarlı ve etkili bir ülke e, ya inşa etmenin bir başlangıcıdır bu denilmişti.
E, bu tamamen doğru bir ifadeydi. E, bugün fesih kararından sonra bu yöndeki ifadelerin e, tekrarlanmış olmasını da kıymetli bulduğumu ifade etmek istiyorum.
Hı hı hı.
Feshe dair ise e, bu başlangıca ilişkin ben iki kanatlı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Birinci kanat e, e, mekanizmaların muhtemelen konuşulmuş ve oluşturulmuş mekanizmaların bir an önce devreye alınarak silahsızlanma, e, silahını bırakan örgüt mensuplarının e, hukuki durumlarının netleştirilmesi e, ve e, Türkiye'de e, sosyal ekonomik hayata e, önemli bir kısmı için muhtemelen e, siyasal hayata katılımın önündeki e, yol haritasının ortaya konması gerekiyor. Tabii e, silahların teslimi e, ve e, örgüt mensuplarının yeni bir hukuki statüye geçişi e, beraberinde e, lojistik alanların terkini de doğuracaktır. Doğrusu ben e, terk edilecek lojistik alanların başka bir örgüt ya da devletin kontrolüne e, geçmeden e, nasıl bir tasfiye tabi tutulacağı hususunun da konuşmuş, konuşulmuş olduğunu düşünüyorum. E, bu da önemli bir başlık. Yani e, silahların teslimi, örgüt mensuplarının hukuk statüsü ve e, lojistik alanların e, tasfiyesi diyelim. Diğer tarafta ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem bunlarla ilgili e, bazı ihtiyaçlar olabilir.
Hı hı.
Yani bana göre mevcut T M K ve T C K e, böyle bir tasfiye planını işletmeye hazır değil.
Hı hı.
Hani çok e, devlet kuvvetli bir irade ortaya koyarsa yapılabilir mi? Bir şey demiyorum, yapılabilir ama şartları zorlamak olur. E, doğru olan, bu yönde de çalışan akademisyenler, siyasetçiler var. Doğrudan bir tasfiye planı üzerine çalışmak ve bunu üç madde, beş madde neyse basit bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirmek.
Hı hı.
Süreçte görev alanların yasal garantileri açısından yine hukukçu kimliğimle iki bin on dört yasasının yeterli olduğunu düşünüyorum ama yetersiz bulunacaksa tasfiye e, yasasına da e, bu maddeler eklenebilir. Yani e, süreçte örgüt üyeleri dışında rol alan e, bürokratlar ve siyasetçiler için.
Hı hı hı.
E, bu işin bir boyutu dediğim gibi, diğer boyutuyla ise e, madem ki bu bir başlangıç, e, madem ki Sayın Bahçeli ve Erdoğan e, gerçekten doğrudan ve satır aralarıyla çok kuvvetli bir yapısal reform, yeniden dönüşüm, dönüşüm, özgürlükçülük, e, hukuk devleti yönünde mesajlar verdiler. O halde bu konudaki e, bir tartışma zemini oluşturacak şekilde ilk metinleri ortaya koymalılar.
E, ve bu ilk metinleri ortaya koymakta e, muhalefeti e, işe katmalılar. Yani C H P AK Parti arasındaki siyasal rekabet e, burada işlememeli. Burada C H P'nin katılımı sürece en az M H P'nin katılımı kadar önemli olur. Diğer gruplar da katılmalı ve mecliste e, basitçe üç adım atılmalı. Bir, bir genel görüşme yoluyla siyasi partilerin kendi pozisyonlarını ortaya koyması sağlanmalı ve bir tartışma zemini başlatılmalı. İki, bizzat Sayın Numan Kurtulmuş Başkanlığında ve siyasi partilerin en üst seviyede temsil edileceği bir e, süreç takip komisyonu kurulmalı. Bu komisyon e, hem silahsızlanma e, ve örgüt üyelerinin durumu ile ilgilenmeli hem de ileriye doğru idari, yasal ve anayasal süreçlerle yapılması gereken konulara kafa yormalı ve bunun sadece sürecin desteklenmesi değil, sürece itiraz eden, endişeyle, kaygıyla, mesafeyle yaklaşan İYİ Parti gibi partilerin de katılımına açık ve onların da e, hassasiyetlerini dikkate alan bir e, işleyişle ilerlemeli. Çünkü toplumsal destek e, ancak e, sürece itiraz edenlerin itiraz gerekçelerinin cevaplanmasıyla e, ilerleyebilir, arttırılabilir. Kabul edelim ki e, birkaç sebeple e, sürece destek yüksek ama inanç zayıf.
Hı.
Hem desteğin artırılması hem de inancın kuvvetlendirilmesi gerekiyor. E, bu sebeplerden birincisi son on yılda e, Bahçeli-Erdoğan ikilisinin inşa ettiği yönetim tarzının ve son altı ayda artan e, yargı aracılığıyla siyasal alanın dizaynı çabalarının insanlarda büyük bir tereddüt oluşturduğunu görüyoruz. E, bir diğer açıdan İYİ Parti'nin bugün temsiliyetine soyunduğu, Cumhuriyet'in temel değerleri, ülkenin bölünmezliği gibi bu sürecin konusu olmayan, tartışması dahi yapılmamış e, meselelerin e, e, gündemden düşürülmesi ve e, hangi boyutuyla olursa olsun, ister anayasal vatandaşlık, ister ana dilde eğitim, ister e, yargı bağımsızlığının güçlendirilmesi, ister siyasi partiler yasasında demokratikleşme gibi mevzuların bu cumhuriyeti, bu devleti, bu memleketi, bu ülkeyi güçlendireceğine dair argümanların çok net olarak kamuoyu önünde tartışılır hale gelmesi e, gerekiyor. E, bunun için e, e, görev e, Cumhur İttifakı'ndan paydaşlarına düşüyor. Çünkü devleti onlar yönetiyor.
Hı hı hı.
E, devlet makamlarını aşarak bir şey yapmak mümkün değil. İşte bugün akşama doğru e, doğru doğru söyleyeceğinden emin olduğumuz insanlar e, Sayın Bahçeli'nin e, Sayın Demirtaş'ı aradığını <laughs> ancak cezaevi idaresinin buna izin vermediğini e, ifade ettiler. Ha, demek ki e,
Evet, izin vermemek değil de e, talebi yanıtsız bırakmışlar e, sanırım Mehmet Emin Bey. Değil mi?
yani evet, hani yumuşak bir ifade yanıtsız bırakmak ama sonuçta bugün bu görüşme sağlanmamış.
Hı.
Yani diyeceğim şudur ki meclisin çalıştırılması, bürokrasinin sürece uyumu gibi konularda ana sorumluluk bugün itibariyle devlet organlarına ve Cumhur İttifakı'nın siyasetçilerine düşmektedir. Bugüne kadar E, hakkında önce hiç bilgi sahibi olmadığımız, sonra da devlet tarafından hiç bilgilendirilmeyip sadece İmralı ve DEM heyeti tarafından bilgilendirilmiş partiler olarak biz Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Yeniden Refah Partisi, Hüdapar ve C H P çok açık net bir destek verdiler. E, bu desteğin e, daha somut bir zeminde, daha nitelikli ve sağlıklı bir zeminde ilerlemesi meclisin daha güçlü bir şekilde, daha fonksiyonel bir şekilde devreye alınmasıyla mümkün olur. Ama e, her ne kadar Sayın Bahçeli'nin tarzından kaynaklanan hızlandırılmış bir süreç yaşıyor olsak da bu meselelerde de bir miktarda sabırla, teenniyle, e, e, kısa süreli krizleri büyütmeden e, hedefe e, odaklanarak, sonuca odaklanarak e, ilerletilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı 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 hı.
E, son olarak e, bu aşamaya kadar AK Partili siyasetçiler sürecin anlatımından dahi kaçınıyor idi.
Hı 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 hı.
En son AK Parti Sözcüsü Sayın Ömer Çelik, Sayın Cumhurbaşkanı milletvekillerine, il başkanlarına sürecin anlatımını bir vazife olarak tanımladı ve devlet kurumları da düzenli olarak kendisini bilgilendiriyor ve bilgilendirecek dedi. Bu önemli bir gelişme. Çünkü AK Parti'nin ve e, Sayın Erdoğan'ın süreci sahiplenmesi sürece toplumsal kabul, destek ve inancı artıracaktır. E, ancak bu da yeterli değil. E, ömrünü bu işe adamış, e, kısmen uzman, kısmen e, mağdur ve taraf olan yüzlerce sivil toplum örgütü var. E, ve bu sadece Kürtlerle ilgili bir şey değil.
Hı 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 hı.
Toplumun e, bütün kesimlerini temsil eden sivil toplum örgütleri var. E, bunun e, toplumsallaşması noktasında da e, genişletici e, politikaları devreye koymak lazım.
Hı hı hı.
E, ben yakın zamanda şöyle bir ifade kullandım. Düne kadar M H P'de, AK Parti'de, DEM'de e, ve devlette bu işi e, masasının etrafında on kişi bile yoktu belki. E, tamam, bu bir e, tedbir politikasıydı. Önce yirmi yedi Şubat çağrısı beklendi. Sonra fesih, kongre ve fesih kararı beklendi. E, bu eşikler aşıldığına göre o zaman daha kapsayıcı, daha e, geniş e, kesimlere işaret eden e, paylaşımları, toplantıları, e, düzenekleri devreye almak lazım.
Peki. Sayın Ekmen, çok teşekkürler. E, vaktiniz sınırlı biliyorum. Sadece son şunu sormak isterim. İki kategoriye ayırdınız ya sürecin ilerleyişini. E, bu iki e, kategori birlikte paralel, aynı zamanlı, eş zamanlı mı işlemeli? Yoksa önce bu silahsızlanma süreci tamamlanıp sonra mı meclis ayağındaki o sizin tarif ettiğiniz e, gelişmeler ya da süreç harekete geçmeli?
Şu ana kadar medya yoluyla onlarca kez, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda ise en az üç kez meclisi devreye almak için neyi bekliyorsunuz dedim. Hatta şöyle bir cümlem oldu. Diyelim ki İmralı'dan beklenen çağrı gelmedi veya diyelim ki çağrı geldi, örgüt buna icabet etmedi.
Hı hı.
Siz attığınız bu adımdan geri mi e, geri, geri mi çekileceksiniz? Oysa doğru olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni e, bu işin inşasında da devreye almak. Elbette ben bu şeffaflık tartışmalarının e, kamuoyunda doğru tartışılmadığını düşünüyorum. Yani İmralı, Kandil, Ankara üçgeninde yaşanacak gelişmelerin e, meclis zemininde dahi şeffaf bir şekilde tartışılması doğru olmayabilir, anlamsız olabilir. Dünya örneklerine de baktığımızda belli aşamalara kadar e, şeffaflıktan e, kaçınıldığını biliyoruz. E, ancak e, hangi bilgiyi, hangi aşamada ne kadar e, paylaşmak tarafların iradesinde olmakla birlikte konuşma zeminini inşa etmek e, kamusal bir sorumluluktu.
Hı hı.
Dolayısıyla e, silahsızlanma ama e, süreciyle ilgili de yasal prosedürlere ihtiyaç olabileceğini zaten belirtmiştim. E, ama ondan bağımsız bir şekilde meclisin behemahal bir genel görüşmeyle ve bir komisyon kurulması marifetiyle sürece dahil olması gerekir.
Peki Sayın Ekmen, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.